Barışı aslında istemeyen Yunanistan. Çünkü barış anlaşmalarını ihlal ediyor. Tabii biz hukuki argümanlarımızı gönderdikten sonra cevaplarına baktığımız zaman tamamen siyasi demagoji içeren cevaplar. Çünkü haksız, hukuki argüman ortaya koyamıyor. Yani sonuçta bu gönderdiğimiz mektuplarda bu adaların statüsü, silahsızlandırılmış adaların statüsüyle egemenlik arasında bir bağlantı var, doğrudan bağlantı var. Ve bu ihlalden vazgeçmezse Yunanistan, bunların egemenliği tartışılır. Diğer taraftan Yunanistan bizim güvenliğimize yönelik bu anlaşmalara rağmen olumsuz adımlar atıyor. Buraları silahlandırıyor, başka adımlar atıyor. Dolayısıyla bizim buna karşı sessiz kalmamız mümkün değil. Yani bu adaların ihlalinden, silahsızlandırılmış adaların statüsünü ihlalden Yunanistan vazgeçmesi lazım. Ya Yunanistan bu adımla bu konuda geri adım atar ve bu anlaşmalara uyar ya da biz gereğini yaparız. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir gece ansızın demesinin sebebi bu. Yani bize yönelik bu tehditlere karşı bizim sessiz, duyarsız kalmamız mümkün değil. Burada barışı istemeyen ve ahitnameye uymayan, iki tane anlaşmaya uymayan Yunanistan. Dolayısıyla biz bunlara sessiz kalamayız. Gerekli adımları hem hukuki zeminde hem uluslararası örgütler nezdinde BM başta olmak üzere hem de sahada atmaya devam edeceğiz. Gerekli her türlü tedbir alacağız. Yani Yunanistan şunu unutmasın, rüzgar eken fırtına biçer. Barışı istemiyorsan biz de gereğini yaparız. Bir gece ansızın.